Em emintum men fis-sema en yursile aleykum hasiba feseta'lemune keyfe nedir. Gökte hükümran olanın başınıza taş yağdıran bir fırtına göndermesine karşı güvende misiniz? O zaman benim tehdidimin nasıl olduğunu görürsünüz. Yani şu anda diyorum ya, adam Allah'a küfrediyor, peygambere küfrediyor. Biri de diyecek ki ya hoca bize ne? Küfrü o adama. Adam cehennemin dibine kadar gitsin. Allah'ından bulsun, bırak. Öyle değil bu iş işte. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'nin ve Ahmet'in Müsned'inde rivayet ettiği bir hadiste diyor ki İnsanlarla biz müminlerle kafirlerin misali şunun gibidir diyor. Biz bir gemideyiz. Müslümanlar o geminin üstündeler. Kafirler de o geminin altındalar. O kafirler yukarı çıkıp çıkıp Müslümanlardan su alıyorlar. Aşağı taşıyorlar ve su içiyorlar. Aralarından bir sivri zeka diyor ki biz yukarı çıkıyoruz, bu adamları rahatsız ediyoruz. Geminin altı su dolu. Buradan bir delik açalım. Biz kendi suyumuzu buradan alalım. Buradan faydalanalım diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ya onları yaptıklarından men edersiniz ya da onlarla beraber helak olursunuz diyor. O yüzden eğer bu gibi kafirleri susturmazsa insanlar ne olacak sonucunda? Allah korusun o gemide hepimiz batacağız. Nasıl batacağız? Tsunami gelecek batıracak, deprem sallayacak batıracak. Bunlar yok jeolojik işler, işte yer kabuğu oynamış, buradan gaz çıkmış da o yüzden de böyle olmuş. E tamam biliyorsa onu tetikleyen ne yani? Bize sonuç anlatma, o sonucu hepimiz biliyoruz. O yüzden akleden bir insan ibret alır, düşünür. Bakın Allah Azze ve Celle kavimlere helakı gönderdiği zaman ne oluyordu? Kafirler yok oluyor, müminler kalıyordu ve müminler Müslüman bir şekilde yaşamaya devam ediyordular. Şu anda toplu helak olmadığı için bütün kafirler yok olmuyorlar. Dolayısıyla bir grup yok oluyor, bir grup kalıyor. İnsanlar da buna aldanıyorlar. Ha bak nasıl olsa onlar gitti diyorlar. Allah bir sallıyor Subhanahu ve Teala. 17 Ağustos depremi olmuştu. Camiler ağzına kadar doluydu. Herkes Allah Allah diye bağırıyordu o zaman. Niye? Deprem olmuş, ölümü hatırlamışlar. Adamlar bütün ömürleri boyunca 30-40 sene yaşamışlar. Hiç ölüm akıllarına gelmemiş. Biraz Allah Subhanahu ve Teala sallayınca, ölüm akıllarına gelince camilere koştular. Allah'ı hatırladılar. Niye? Fıtratta bu var. Komünist adam bile kendisine araba çarpacağı zaman Allah deyip geriye sıçrıyor böyle. Veya bir uçak düşeceği zaman Allah deyip böyle bağırmaya başlıyor. Niye? Fıtrat. Bak gizleyemiyor da biliyor musun? İslam dışı çıkıyor. Aslında akılla davransa söylemeyecek Allah kelimesini de. Allah fıtrata koymuş, başı sıkışınca Allah diyor hemen. Subhanehu ve Teala Azze ve Celle. O neden nedir ki Allah Azze ve Celle böyle azaptan parçalar gönderir ki insanlar akledip düşünüp ibret alıp gerisin geriye dönsünler diye.